Gözlüğümü çıkarı bir ara vereceğiz. Bakın gözlüğümü çıkarıyorum ve şöyle görmenizi istiyorum. Yeni bir uygulama yaptırdım.
Kaç para verdi?
Ama inanılmaz para. Yani bu yedi yüz elli dolara yapılan bir e,
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Seyhan çok fark etmiş, biliyor musun?
Çok
yani
Bir
güzel
Acayip fark etmiş.
bak.
olmuş.
Acayip.
ve buralarında şiş bakın olduğu halde bir gündeki değişim.
Artık Seyhan kendi kendini övüyor. Bu arada Seyhan
Nasıl?
Doktor kim? Doktor?
Doktor e, çok başarılı. Türkiye'de bu uygulamayı tek yapan doktor. Doktor İsmail Bayak'a çok teşekkür ederim.
usta.
Bakın şu anda şiş olduğu halde, bakın hani böyle derler binlerce mesaj alıyorum falan diye. Vallahi de tallahi de en az bine yakın kesinlikle mesaj aldım. Dün story'imde paylaştım diye e, uygulamayı yap- yaptırırken ve ellerine sağlık, çok teşekkür ederim. Nasıl olmuş?
Ben bayıldım, muhteşem. Biz de gideriz artık.
Değil mi?
Gerçekten bir tane ben dün story'de izledim.
Bahar nasıl olmuş? Yap.
Morluk yok.
Ben çok beğendim.
İsis uygulaması.
İsis İsmail'den mi geliyor?
Fransız fısı, fısıns, hayır.
İsmail'den mi geliyor?
Bu Mısırlı bir profesörün bulmuş olduğu yeni bir teknik. Balık sırtı gibi örü, örülüyor. Fransız askısında çekme yapılıyor. Burada örerek gidiliyor.
Ve on yıl.
İlginç ve on yıl kalıyor. Ellerine sağlık. Ee, müthiş bir e, şeydi.
Biz bayıldık.
İsmail çok vallahi çok teşekkür ederim ablacığım.
Yani yaşını hiç o kadar ufaltmış ki.